Şimdi hatırlayalım, her yeni ay döneminde bu kısmı anlatıyorum. Yeni ay her zaman bir başlangıç içeriyor. O yüzden de bir belirsizlik ve subjektiflik söz konusu. Yani önümüzde ne olduğunu çok fazla göremediğimiz bir dinamikten bahsediyoruz. Genellikle hilal fazını beklemek, yani önemli bir adım atacaksanız, bir projeye başlayacaksanız gökyüzünde hilali gördüğünüz zaman beklemek daha avantajlıdır. En azından yeni aydan bir gün, iki gün sonrasında harekete geçmeyi öneririz bu yüzden. Her zaman yeni ay için bir e, projeniz ya da bir yapmayı düşündüğünüz bir adım olmasını tavsiye ediyorum ki e, o yeni ay enerjisini kullanabilin ve dolunayda en azından daha somut bir noktaya gelebilsin elinizdeki işler, projeler vesaire. Bu her zaman bir proje olmak zorunda değil. O zaman hayatınızda önemli olan bir dinamiği de kullanabilirsiniz. Hiçbir aksiyon almazsanız yeni ay zamanında dediğim gibi e, genelde önünüzde ne varsa o size ulaşır ve hani böyle bazen vukuatsız ya da beklenmedik sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden burayı böyle sağlıklı ve irade kullanarak kullanmak her zaman daha e, önemlidir. E, şimdi ay fazlarına baktığımız zaman yeni ay fazı karanlık bir faz gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir gökyüzünde bir ışık olmadığı için bizim için ışıklar, yani ay ve güneş astrolojide her zaman çok önemli ve güneş bir şekilde bilinci temsil eden bir dinamik. Ve dolunaylar genelde tamamlanma enerjisidir. Yeni aylarda başlangıç enerjisidir ama yeni ay karanlıktır. Bu yüzden de çok fazla bir şeylerin farkında olamadığımız, yani bilince henüz çıkmamış bazı şeyler vardır. İşte burada birkaç gün sonra hilal fazı gerçekleşir ve orada yavaş yavaş aydınlanmaya başlar. Burada başlattığımız projede dolunay zamanına geldiğimizde artık bir tamamlanma enerjisine ve bir netlik kazanmaya başlayacaktır. O yüzden bu yeni ayın sonuçlarını önümüzdeki dolunay zamanında gözleyeceğiz. Şimdi Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşıyoruz. Yani hem ay hem güneş Aslan Burcu'nda olacak. Burada e, gündemi takip ediyorsanız Merkür de şu an Aslan Burcu'nda. O yüzden bu yeni aya eşlik eden dinamiklerden bir tanesi de o. O yüzden Aslan Burcu'nun sembolisi çok yoğun. Bu konularla ilgili olarak karşımıza bir şeyler çıkacaktır ve biz bunlarla ilgili bir şeyler yaparsak daha faydalı sonuçlar elde edebiliriz. Şimdi Aslan neleri temsil ediyor? Normalde yönetmekle ilgili her zaman bir kral sembolisi vardır Aslan'ın. Ama tabii ki bununla beraber birçok şeyi de temsil eder. İşte yaratıcılıkla ilgili konuları temsil eder örneğin. Bir e, sahneye çıkmak, bir performans sergilemek, insanların dikkatini çekmek, e, bir idari konumda bulunmak, yani bir şekilde yöneticilik vasfının üzerinde bulundurmak, yöneticilik, organizasyon, e, bir şekilde bir e, etkinliği organize etmek de aslan sembolisiyle alakalıdır. Her zaman bunu bir şirketi yönetmek gibi düşünmeyin. Herhangi bir konumda bir e, organizasyon yapmak da e, aslanla ilgilidir.
Risk almakla ilgilidir, eğlenceyle, aşkla bağlantılıdır. E, çocukları temsil eder çünkü o birazcık daha yaşamdan keyif alma, o çocukların neşesi, eğlencesi, e, o oyun içgüdüsü, bunlar daha fazla aslanla temsil edilen dinamiklerdir. E, tiyatrocuları çok fazla, yani aslında tanınan kişileri temsil etmekle beraber, ünlüleri temsil etmekle beraber tiyatrocuları çok fazla e, gündemimize taşıyabilir. Tanınmış kişilerdir, şöhretle bağıntılıdır. E, bedende kalbi ve sırtı temsil eder aslan. E, ve yaşanan yerler olarak tabii ki birçok ülkeyi veriyor ama e, genel olarak mesela Türklerin yaşadığı yerler olarak da e, geçer eski metinlerde. E, bu yeni ay zamanında gördüğümüz diğer açılar da bizim bu yeni ayda karşılaşacağımız dinamiklerle bağıntılı. Örneğin Mars'la uyumlu bir açısı var ve Mars e, şu an Koç burcunda seyrediyor ve burada bir retro yapacak. Hatırlayın, bundan önce de konuşmuştuk Mars retrosu semin, e, Mars seminerinde. E, hatta bu e, yeni ay seminerinden sonra Mars seminerini tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Orada önemli tarihler de var. Bu e, Mars'ın e, uyumlu açısı bizi bir şekilde başlattığımız konularla ilgili hızlı bir aksiyon almaya itebilir. E, bu konuda çok fazla tecrübe sahibi olmayabiliriz. Mars çünkü biliyorsunuz Koç burcunda, Koç burcu da böyle yeniliklerle, girişimle çok bağıntılı. O yüzden bir başlangıç enerjisi e, barındırıyor. E, bir şekilde bizi bir cesaretle, bir e, şevkle harekete geçirebilir. Yalnız Mars yirmi dört Ağustos'ta Satürn'e bir kare yapı, yapacak ve Mars biliyorsunuz bundan sonra da bir retro hareketine başlıyor Eylül'de. Ama öncesinde çok durağan olduğu bir zaman var. Bu sanki hani bir yere toslamak ve buradan sonra tekrar bir geri çekilmek anlamına gelebilir. O yüzden burada karşınıza belki bazı revizyonlar yapmanızı gerektirecek, bazı şeyleri tekrar değerlendirmenizi gerektirecek bir engelle, bir problemle ya da belki bir erteleme ya da gecikmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yaptığınız bir şeyin bir revizyonu ya da bir tekrar durumu söz konusu olabilir. Örneğin bir başvuru yaparsınız ama bu başvuruyu geri çekmek durumunda kalabilirsiniz. Ee, ya da bu başvuru için e, geri çekip tekrar üzerinde çalışıp tekrar vermeniz gerekebilir. Bu tarz şeyler olabilir. O yüzden e, burayı iyi incelemek gerekiyor. Mars'ın Eris'le bir kavuşumu var. Eris savaş e, tanrısının kardeşi olarak geçen bir e, mitolojiye sahip. E, şöyle anlatabiliriz. E, davet edilmediği bir e, tören, yanlış hatırlamıyorsam bir düğün töreni e, esnasında ortalığı provoke et, etmek için üzerinde işte en güzeli alsın diye tanrıçaların önüne attığı bir e, altın küreden bahsedilir. Bundan sonra da olaylar bir şekilde Truva Savaşı'nı başlatacak noktaya getiriyor. Yani biraz Eris'in geri planında e, provokasyon çok fazla var. O yüzden bu süreç içerisinde karşınıza çıkan dinamiklerde birileri sizi provoke etmeye kalkarsa e, burada aslında sakinliği korumak ve işte bu provokasyondan uzak durmak gerekiyor. E, şu an zaten Türkiye ve Yunanistan arasında bir gerilim görüyorsunuzdur. Biraz bunun etkisi açıkçası. E, pandemi öncesinde de hatırlayın sınırlarla ilgili bir gerilim yaşanmıştı. Benzer dinamikleri yaşıyoruz şu an.
Böyle hafif bir şekilde atlatmayı temenni edelim. Çünkü Mars Retrosu'nda asıl endişe ettiğimiz dinamiklerden birisi de o e, savaş e, şeylerinin, çanlarının çalması biraz. Bireysel olarak nasıl etkileniriz? İşte bireysel olarak da bir şekilde bizi kışkırtmaya kalkan birileri olabilir bu süreç esnasında. Burada e, sükuneti korumak ve barışı sağlayabilmek önemli olacaktır. Kendi hedeflerinize odaklanmak bu süreç içerisinde yapabileceğiniz en iyi dinamik. Ama burada işte e, bir şekilde öne geçmek, yarışmak, e, bir şekilde bir rekabet durumu söz konusu olursa dikkatli olunması gereken bir e, durum. İstemediğiniz bir adım atmak için sizi e, bir şekilde manipüle etmemelerine özen göstermeniz gerekiyor. Tabii ki her zaman diyoruz işte Aslan Burcu haritanızda hangi evdeyse onlarla ilgili konular ön planda olacaktır. Örneğin dördüncü evinizdeyse Aslan Burcu, o zaman birazcık daha aileyle ya da yerleşimle ilgili konular olabilir. Yedinci evinizdeyse bu daha çok ikili ilişkilerle ilgili konular olacaktır. Belki bir ortaklığın içerisine girebilirsiniz. E, ya da işte eşinizin hayatında önemli bir gelişme durumu söz konusu olabilir. Böyle bir e, şemada karşınıza çıkabilir. Genelde evler e, en e, majör etkiyi alacağımız noktayı gösterir biz. Ama o evde mesela hiçbir gösterge yoksa o zaman diğer e, göstergeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Yükselen burcunuza göre Aslan'ın hangi evde olduğunu buradan e, kıyaslayabilirsiniz. Şurada Aslan Burcu'nun hizasından baktığımız zaman işte Başak Burcu ise yükseleniniz on ikinci evinizde kalıyor örneğin. İşte buradan Oğlak Burcu'na bakalım. Oğlak Burcu'na baktığımız zaman e, Mars e, pardon e, Aslan Burcu'ndaki yeni ay nerede kalıyor? sekizinci evinizde kalıyor. Bu tabloyu böyle çok rahatlıkla kullanabilirsiniz o yüzden. Koç Burcu'nda Mars'ın bulunduğu evi de buradan e, takip edebilirsiniz. Bu iki evin konularını harmanlamanız gerekebilir. Şimdi bizi ne kadar etkiler ya da direkt etki alır mıyız almaz mıyız diye yirmi altı derecede olacak e, yeni ay. O yüzden yirmi altı derece Aslan ve Kova'da göstergeleriniz varsa direkt etki alırsınız. Tabii ki burada e, Aslan ve Kova'da olan göstergeler de önemli. Bunu her zaman söylüyoruz. Güneş ve Ay örneğin buradaysa bu çok önemli bir yeni aydır sizin için. E, yükselen tepe noktası gibi noktalar e, şeydeyse yirmi altı derecedeyse bunlar da önemlidir. Bununla beraber e, neler olması gerekiyor? İşte Merkür, Venüs, Mars e, ana baktığımız etkiler. Neden? Çünkü bunların etkisini daha bariz, daha direkt olarak hissedebiliriz. Diğerleri birazcık daha e, kolektif olarak çalışabilir jenerasyon gezegenleri. Satürn ve Jüpiter'i tabii ki dikkate alıyoruz ama dediğim gibi burada Jüpiter ve Satürn için aldığımız derece tam derece daha çok olması lazım. Yani yirmi altı derecede gerçekleşiyorsa yeni ay, işte yirmi beş derece, yirmi dört derece olduğunda birazcık daha dikkate almak gerekiyor. Ama diğer göstergelerde bu aralığı birazcık daha geniş tutabilirsiniz. Şimdi sabit burçlarda yirmi altı derecede göstergelerimiz olabilir. Yani işte Aslan'da ve Kova'da değil ama Boğa ve Akrep'te vardır bu göstergelerimiz. Bunlar da bir şekilde etki altında olacaktır. Diğer burçları yirmi altı derecelerinde etkiyi daha fazla, daha az hissedebilirler. Yani nispeten o etkisini birazcık daha geri planda yaşayabiliriz. Şimdi bu yeni ay haritamız.
on dokuz Ağustos e, sabaha karşı gerçekleşiyor. Tabii ki e, burada yirmi sekiz derecede bir Merkür'ümüz de var. E, Regulus'la ilgili bir blog yazısı yazmıştım. E, Regulus bir kraliyet yıldızı. Yönetimle ilgili e, kişiye çok fazla şans ve başarı getirir ama burada birazcık o diktatörlük e, dinamiğini e, sağlıklı kullanması lazım. Her kraliyet yıldızının bir e, şeyi vardır. Yani güçlü bir etkisi vardır ama güçlü etkinin yanında bir de sınavı vardır. Sınavda işte otorite, intikam almak gibi böyle sert etkileri kullanmaya kalkarsa kişi o zaman da alabora edecektir. E, o getirdiği konumdan kişiyi düşürecektir. Burada Mars'ı görüyoruz ve Mars yirmi dört derecede, neredeyse yirmi beş derecede gelmiş durumda ve işte burada bir Eris de var, burada gözükmemekle beraber ve Eris de tam bir kavuşum yaparak e, Aslan Burcu'ndaki yeni aya uyumlu bir açı yapıyor. Burayı nasıl sağlıklı kullanabiliriz? Her şeyden önce e, yeni girişim yapmayı düşündüğünüz bir hedefiniz, bir projeniz varsa, yaratıcı bir fikriniz varsa hatırlayın, Aslan yaratıcılıkla ilgiliydi. Bunları gerçekten böyle hızlı bir şekilde harekete geçirebilirsiniz. Ama burada bir Satürn'le Mars'ın kare yapacağını ve Mars'ın geri hareket edeceğini unutmayın. O yüzden bu böyle hızlıca hazırlanan bir taslağın üzerinden tekrar geri çekilip üzerinde birazcık daha çalışılıp e, o artık tamamen e, oturduktan sonra üzerinde titiz bir çalışmayla Satürn iyi bir planlamayı ve iyi bir zaman yönetimini getirir. Her zaman buradaki o engel enerjisinin önüne çıkabilmek için işte dikkatli, planlı ve organize çalışmayı getirecektir. Bunu sağlayabilirseniz bu yeni aydan gerçekten verimli bir şeyler elde edebilirsiniz. Çünkü ateş üçgeni oldukça kuvvetli burada. Bu yüzden de gerçekten e, sağlıklı bir yaratıcılık dinamiğini çıkartabiliriz. Ama eğer bunu sağlıklı kullanmazsak ne olur? Muhtemelen buradan bir e, agresyon çıkabilir, bir yere toslamak, işte hazırlıksız yakalanmak, bir projede üzerinde çok düşünülmemiş bir projenin mesela e, bir şekilde bir engelli bir sıkıntıyla karşılaşması durumu söz konusu olabilir. Fazla hızlı hareket etmek veya fazla kendine güvenmekle ilgili riskler barındırıyor yeni ay. O yüzden bunun farkında olmakta fayda var. Tabii burada Venüs'ün ve e, Uranüs'ün aynı zamanlarda güzel bir açısı da olacak. Bu da açıkçası ilişkilerle ilgili konularda böyle farklı, yeni bir şeyleri çıkartabilir karşınıza. O yüzden işbirliklerine de açık olmakta fayda var. E, burada ay düğümlerinin de uyumlu bir açısı var bu yeni ayla. O yüzden işbirlikleri bu noktada destekleniyor aslında. Bu tarz bir şey karşınıza çıkarsa iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi e, bireysel haritalar üzerinden soru cevaplara geçiş yapalım. Şuradan bir e, çiti de açalım.